Herkese selamun aleyküm. Bartın'dan ben Caner, Köy Hayatı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Katkılarınız benim için değerli. Arkadaşlar bugün bahçedeyim, fındık bahçesindeyim. Gördüğünüz gibi e, bahçemizin işte içinde otlar var, e, fidanlar var. Ot biçme işlerini bitirdim. Şu gördüğünüz bahçede komşumuzun bahçesi. Bizim bahçede bu şekildeydi yani otları. <laughs> Bu şekilde karışık bir bahçe değil. Burası budanma yapılmamış, bakımsız bir bahçe. Gördüğünüz gibi bazı dallar da kurumuş. Duruyor yani bu şekilde. Ama bizimkisi öyle değil tabii ki. Gördüğünüz gibi. Daha önce ben burayı motorlu tırpanla biçtim. Bugün de geldim. Ee, şu fidanlarını falan temizliyorum. Hava da serin. Yağmur yağacak büyük ihtimal. O arada havalar böyle yağmurlu gidiyor. Ama çok şükür ot biçme işini bitirdik. Samanlığımıza doldurduk. Şimdi sıra geldi bu fındıkları temizlemeye. Arkadaşlar bu fındıklarda şöyle bir sıkıntı var. Ee, göstereyim. Gördüğünüz gibi bazılarında vitamin eksikliğinden büyük ihtimal yaprakları bu şekilde. Ama bundan da daha büyük bir sıkıntı var ki o da külleme hastalığı. Ee, şurada beyaz olmuş bir tane yaprak gö- bulabilirsem göstereceğim size de. Heh. Mesela şu fındığımızı da göstereyim size. Gördüğünüz gibi fındığın yaprakları bembeyaz. Sanki böyle e, küf tutmuş gibi, pudra <laughs> serpmişsiniz gibi. Normalde bunların ilaçlamamız gerekiyordu. Ama ot biçme işi daha yeni bitti. Zamanımız olmadı yani. Şu otlar temizlenmesi gerekiyordu ki ilaçlayalım. Bakalım ilerleyen zamanlarda ilaçlamayı düşünüyorum. Çünkü bunları ilaçlamazsak bu hastalık ileriki zamanlarda şu görmüş olduğunuz fındıklarımızı, çotanaklarımızı olumsuz etkiliyor. Hem gelişimlerini olumsuz etkiliyor. Bilmiyorum kameralarda ne kadar gözüküyor da. E, şu şekilde gördüğünüz gibi bunlarda da var bu hastalık. Bunları da sıçrıyor. Hem bunları kurutup bir kısmını düşürüyor, yani verim kaybına yol açıyor. Hem de e, bunların oluşumlarına, kalitelerine etki ediyor. Yani bu yüzden bunların ilaçlanması olmazsa olmaz. Yani daha önce mantar ilaçlaması yapmıştım. E, bir önceki videolarımda da var. Mantardan kurtulduk. Yani göründüğü üzere sürgünlerde kuruma yol açmamış. Zamanında müdahale ettik. Ama şimdi bir diğer sıkıntısı külleme. E, normalde yapraktan e, yaprak gübresi uygulaması yapmamız gerekiyordu. Onu da yapamadık. <laughs> Çünkü bu sene havalar ciddi anlamda çok değişik. Küresel ısınmadan kaynaklı mıdır nedir bilemiyorum.
Yani çok yağmurlu geçti. Otları bile yani daha yeni bitirebildik. Şu alttan doğru çürümeye başlamıştı otlar artık. Tam zamanında şükür alabildik. Hatta göstereyim size de. Bazı otlar şu şekildeydi. Yani şurada kurumuş gibi gözüküyor ama bunlar e, yabani yoncaydı. Makineyle alamadık bunları. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde çürümelere başlamış. Tabii üst kısımlarını kestim ben. Yani çürüktür vesairedir, onları almadık tabii ki de. <laughs> Alamıyoruz zaten. Yani yeri tam yapışık olduğu için bu yabani yonca hem biçmesi zor. İsterseniz üst kısımlardan alabiliyorsunuz. Anca bu kadar oluyor yani. Şimdi gelin size fındık ocağı nasıl temizlenir onu göstereyim. Tabii önce makinamızı güzel bir sabitlememiz gerekiyor, telefonumuzu. Onu bir ayarlayabilirsem göstereceğim. Şimdi şöyle güzel bir açı ayarlayalım. Açımızı iyi ayarlayamazsak kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir de burası biraz meyilli olduğu için biraz zor olacak ama olacak. Ama nasıl olacak? Düz bir arazi yok ki. Her yer yama. Hmm, bakalım şurada düz bir yer var. Bunları buraya koymak. Heh, tamam oldu. Şimdi açıyı da ayarlayalım. Mıkır. Telefoncuğum düşme. Neyse buraları <laughs> montajda ileri zararız. Evet arkadaşlar, telefonumuz durdu. Allah'a emanet durdu ama inşallah düşmez. Şimdi fındık diplerini temizlemek için şöyle bir aparatım var. Kurt diş bir testere. Bunları ben kendim bileliyorum. Ufak bir bileleme taşı var bende. Onunla bileliyorum yani. Şöyle bir testere. Bıçkı tarzında böyle. Şimdi başlayalım. Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar, ocağımı temizledim. Gördüğünüz gibi bu kadar pislik çıktı. Ocağımız bu şekilde. Şunu bıraktım. Ee, yönü boşta diye, ama normalde bunu da kesmem gerekiyordu. Çünkü ocak formu bu şekilde. Yani yanında bitmiş. Bu zamanla mesela fidanlarını temizledim ben onun. Temizlememiş olsaydım buradan fidanlar büyüyecekti. Burası karışacaktı yani. Ee, şu ortadakinin ile bu şu anda çatışma halindeler. Zaten şu alttakiyle de gözüküyor mu? Birbirine girmiş. Velhasıl kelam fındıkta e, fındığın dallarının yönleri, güneş alması, hava alması, meyve verimi bütün bunlarla orantılı gidiyor. Yani bütün her şey kararınca olması gerekiyor. Yani bu bahçe çok verimsiz bir bahçeydi. Geçen sene ben bunları yani birçok uç kısımlarında farklı noktalarında hem kurumalar vardı hem yana doğru açılmış. Yani fidanları karışıktı vesaire. Çok tuhaf bir haldeydi. Geçen sene ben bunları tek tek budamalarını yaptım, uç vurumlarını yaptım. Tabii ki de çok amşam yapamadım çünkü farklı bir işte çalışıyordum. Vakit buldukça yapabildim. Bu sene de inşallah meyvelerini alacağız. Yani vermiş olduğumuz yemeğin karşılığını fazlasıyla inşallah bu sene alacağız gibi görünüyor. Neyse arkadaşlar, size biraz da kesmiş oldum. Ocağı göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde diplerinde sarmaşıklar var arkadaşlar. Ben bunları olabildiğince kopartmaya çalıştım. Ama anca bu şekilde oldu. Yani bunları tek tek böyle kopartayım edeyim deseniz mümkünatı yok. Bu bahçeden çıkamazsınız.
E, bol zaman olacak ki ama biz şu anda en hızlı şekilde bütün bahçemizi e, temizlememiz gerekiyor ki fındık e, şu üzerindeki çotanaklar rahat etsinler. Biraz daha fazla besin alsınlar, e, hava alsınlar, dipleri güneş alsın. Ki e, şu alttaki fidanlar özellikle külleme hastalığı için çok önemli. Neden? Çünkü önce fidanlarda başlıyor külleme hastalığı. Fidanlardan doğru şu büyük olan dallarına geçiyor. Yani biz geç kaldık e, fidan temizlemek için. Normalinde e, hiçbir şekilde otları bu şekilde büyütmezler. Yani bir karış olduk, olduğu zaman direkt misineye vuruyorlar. Ki e, bu külleme hastalığıdır, şudur budur. Misineye vurduktan hemen sonra fidan temizliği yapılıyor. Biz şu an e, Haziran ayındayız. Yani o şekilde yapmış olsaydık şu anda büyük ihtimalle külleme hastalığı bahçemizde yoktu. Yani olsaydı da bu şekilde bu kadar hızlı ilerlemezdi. Bu kadar olumsuz yönde etkilenmezlerdi. Neyse arkadaşlar. O da küçük bir detaydı. Bu videomu izleyen fındık bakan arkadaşlar varsa buradan da onları ufak bilgilendirme yapmış olduk. Ama gördüğünüz gibi yani mükemmel derecede ot sarmış. Köyümüzde böyle bulutlu güzel bir gün. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.